TeknoAjans'tan herkese merhaba. Bugün sizlerle Cooler Master'ın yenilenmiş ikinci versiyonu olan H500P'nin Mesh modelini inceleyeceğiz. Kasamız 55 cm yükseklik, 53 cm genişlik ve 24 santimlik bir ön cepheye sahip durumda. Ön panel hava akışı sağlanabilecek bir yapıda tasarlanmış. Öncelikle kasamızın yan panelini açalım ve iç kısmını incelemeye başlayalım. Yan paneli üst taraftan düz ağızlı bir tornavida yardımıyla açabiliyorsunuz. Ama bunun yerine para kullanmak çizilmemesi açısından daha mantıklı olabilir. Bu vidayı gevşettiğiniz anda kapak hemen yere düşmüyor. Alt taraftaki destekler sayesinde kapağı açtığınızda cam kısmı havada kalabiliyor, yere düşmüyor. Ayrıca alttaki destekler camın ağırlığını rahatlıkla taşıyabiliyor. Yani esneme konusunda endişeniz olmasın. Ve bu temperli camın etrafı siyah şeritlerle çevrelenmiş durumda. Güç kaynağı koruma kısmı iki bölmeli olarak tasarlanmış. Sağdaki PSU koruma kapağının üstünde herhangi bir şey bulunmuyor. Fakat sol kısımdaki PSU koruma kapağının üstüne baktığımızda iki adet SSD yuva braketi bulunduğunu görüyoruz. Buradaki yuvaların hemen arkasında kabloları rahat şekilde çekebilmemiz için bir kablo kanalı eklenmiş. Ayrıca yine sol kısmın altına Cooler Master logosu yerleştirilmiş durumda. Şimdi gelelim kasamızın iç yapısına. Kasanın içi oldukça geniş. Mini ATX, Micro ATX, Standart ATX ve Extended ATX anakartınızı bu kasaya rahatlıkla takabiliyorsunuz. Kablolama için de oldukça geniş kablolama kanalları mevcut. Anakart bölümünün sağ tarafına baktığımızda 3 adet plastik yuvayla çevrelenmiş kablolama kanalları bulunuyor. Anakart bölümünün üst tarafına ise 2 adet CPU güç girişi kabloları için kablo kanalları konulmuş. Kablolarımızı gizleyebilmemiz için anakart bölümünün sağ tarafına boydan boya geniş, metal bir kaplama yerleştirilmiş. Şimdi kasanın arka kısmına geçelim. Arka kısımda da metal bir kapak bulunuyor. Bu kısımdaki kapağı arkada bulunan 2 adet vidayı sökerek açıyorsunuz. Aynı şekilde vidaları söküp kapağı çektiğinizde kapak hemen yere düşmüyor. Kapağı açtıktan sonra normal kasalardan farklı olarak kapağı çıkardığımızda kablolarımızı ve anakartımızı saklamamız için kaplamalar karşımıza çıkıyor. Bu kaplamalar sayesinde kasaya montaj yaptığınızda arkada kablo görüntüsü yerine metal bir görünüm elde ediyorsunuz. Sol tarafa boydan boya bir kablo kapağı konulmuş. Bu kapak menteşelerle desteklenmiş. Bu sayede kapak çıkartılırken düşmüyor ve bize de kolaylık sağlanmış oluyor. Anakart bölümünün arkasında CPU kısmına denk gelen kısımda plastik bir koruma kapağı bulunuyor. Bu kapak kablolarımızın anakartımıza zarar vermesini önlemek amacıyla yerleştirilmiş. Anakart bölümünün arka kısmına 2 adet 2.5 inçlik SSD takabileceğimiz bölümler yerleştirilmiş. İsterseniz ön kısımdaki SSD braketlerimizi söküp buraya takabilirsiniz. Ya da ek SSD yuva braketi takıp burayı da birlikte kullanabilirsiniz. Güç kaynağı kısmında kasamızın arka tarafında parmak vidalarla montelenmiş bir braket bulunuyor. Bu braketi çıkarıp güç kaynağınızın üzerine monte ettikten sonra direkt sürgülü bir yapıda kasanızın arka kısmından güç kaynağınızı yerleştirip tekrardan vidalayabilirsiniz. Merak edilen kısımlardan biri olan adreslenebilir RGB kontrolcüsüne geçelim. Kontrolcü vidaların bulunduğu küçük aparat kutusunun içerisinden çıkıyor. Kontrolcünün üzerinde bir adet adreslenebilir RGB girişi bulunuyor. Bunlar standart RGB değiller. Adreslenebilir RGB bağlantı mevcut. Bu sayede kasanızı adreslenebilir RGB ile donatabilirsiniz. Kasada bir adet çoklayıcı kablo bulunuyor. Toplamda 3 adet RGB LED bağlanabiliyor. Zaten ikisi üzerinde takılı olarak geliyor.
Siz isterseniz her bir çıkışında çoklayıcı kablo yardımıyla daha çok adreslenebilir RGB LED bağlayabiliyorsunuz. Anakart yazılımıyla senkronizasyon yapmak istiyorsanız bunun için de bir giriş mevcut. O kabloyu da alt kısmı harici olarak 3 pinli adreslenebilir LED bağlantısı olarak vermiş ve kabloyu anakartınıza takıp anakartınızın yazılımı üzerinden de kontrol edebilirsiniz. Anakartınızda adreslenebilir RGB girişiniz yoksa veya yazılımdan değil de kendiniz kontrol etmek istiyorsanız Cooler Master bu kontrolcünün üzerine bir adet reset switch kablo girişi yerleştirmiş. Bu sayede reset butonunuza tek tek basarak kendi üzerindeki otomatik modlar arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Ayrıca yine isterseniz kontrolcünün üzerinde bulunan LED butonuyla da ışıkları değiştirme şansına sahipsiniz. Bunları da ekranda görebilirsiniz. Ayrıca arka kısma geçersek burada 7 adet ekran kartı slotu bulunuyor. Ekran kartınızı dikey bir şekilde konumlandırmak için de dikey braket yerleştirilmiş. Yani harici bir dikey tutucu almanıza gerek kalmıyor. Kasamızın ön kısmına baktığımızda bir adet power butonu, sağ tarafında da bir adet reset tuşu bulunuyor. Reset butonunun altına LED göstergesi de konulmuş. Sol tarafına da 2 adet 3.5 mm jacklı yapıda HD Audio yani ön panel kulaklık ve mikrofon girişlerimiz yerleştirilmiş. USB girişlerine baktığımızda ise toplamda 4 adet USB girişimiz mevcut. Bunlardan 2 tanesi USB 3.0 desteği sağlayabiliyor. Diğer 2 tanesi de USB 2.0 desteğine sahip. Şimdi kasamızın ön panel ve üst panelinden bahsedelim. Kasanın ön ve üst paneli hafif olması ve satış fiyatını azaltmak amacıyla plastikten yapılmış. Ön panel ve üst panel kasamızın metaline geçirmeli bir şekilde uygulanmış. Elinizle hızlıca çekip çıkartabileceğiniz bir yapıda tasarlanmamış. Bunun yerine üst kısımdan baskı uygulayarak öne doğru çekiyorsunuz ve bu kısımda bulunan pimin yerinden çıkmasıyla birlikte ön panel de yerinden çıkıyor. Ön panelin yan taraflarındaki mesh ızgaralar da hava akışını desteklemek amaçlı düşünülmüş. Hava akışı rahatça sağlanacaktır. Kasayı ön plana çıkaran en büyük özellik ön panelde bulunan 200 mm boyutlarında 2 adet adreslenebilir RGB fan olması. Bu fanlar sayesinde iç kısma çok iyi bir hava akışı sağlayabiliyorsunuz. Üst panele geçecek olursak bu panel de ön paneldeki gibi kasamızın iskeletine geçirilmiş bir yapıda tasarlanmış. Ayrıca arka kısımda bir vida ile desteklenmiş. Yani rahatça çekip çıkarabileceğiniz basit bir yapı yok. Gayet sağlam yapıldığını görüyoruz. Üst kapağın sağında ve solunda boydan boya mesh ızgaralar bulunuyor. Buradaki mesh ızgaralar da ön paneldeki gibi aynı tasarıma sahip. Ayrıca üst panelimizde plexi, akrilik yüzeye sahip durumda. Bu kısımda bir eleştirim olacak. Yanlarda bulunan ızgaraların çok geniş olmaması ve radyatörün zamanla ısınmasıyla birlikte atılan sıcak hava plexi yüzeyi çarpacağı için bu yüzey zamanla ısınabilir. Bunun yerine bu kısımda da ızgaralı bir yapı kullanılabilirmiş. Şimdi soğutucu desteğine gelelim. Bu kasada hem üst panelde hem de ön panelde 360 mm'lik boyutlara sahip sıvı soğutma desteği bulunuyor. Kasamızın üst kısmındaki soğutma desteğine bakarsak 360 mm'lik boyutlara kadar radyatör ve fanları desteklediğini görüyoruz. Ön paneldeki fanı çıkardığımızda radyatörü rahatlıkla takabileceğimiz şekilde tasarlandığını görüyoruz. 120, 140, 280 veya 360 mm boyutlarına kadar bize radyatör desteği sunulmuş.
Ayrıca fanları söküp 2 yerine 3 adet 120 ya da 140 mm fanları takmak isterseniz kutu içeriğinde metal bir plaka eklenmiş. Bu plakayı kasanın iskeletine montajlayarak en üst kısma da 3. fanı takabilirsiniz. HDD ve SSD'lerden bahsedecek olursak HDD slotumuz ikinci güç kaynağı koruma kapağımızın altında bulunuyor ve toplamda 2 adet mekanik disk takılabiliyor. Sürgülü, kızaklı bir yapıda tasarlanmış. İsterseniz buraya 2.5 inçlik SSD de takabilirsiniz. Ayrıca bu hard disk yuvasının üzerine bir adet de SSD yuvası eklenmiş durumda. Yani isterseniz bir tane SSD'ye sahipseniz bu SSD'yi bu kısma takıp aynı şekilde kapağı kapatarak görünmez bir yuva sahibi olabilirsiniz. Kutu içeriğinden çıkan içinde tüm vidaların olduğu kutuya bakalım. İhtiyacınız olan tüm vidalar bu kutunun içerisinde bulunuyor. Genel bir değerlendirmede bulunacak olursak kasa H500P modelinin küçük eksiklikleri giderilmiş ve yenilenmiş adreslenebilir RGB desteğine sahip olan Mesh yani ızgaralı versiyonu. Önceki versiyonda olan tüm eksiklikler giderilmiş ve üst seviye sistemler için ideal kasalardan biri haline gelmiş. Geniş hava akışı ve radyatör seçeneklerini düşünecek olursak Cooler Master bu işi iyi yapıyor. Üst seviye sistemlerinizde bu kasayı tercih edebilirsiniz. Bugün sizlerle birlikte Cooler Master'ın H500P Mesh model kasasını inceledik. Başka bir videoda görüşmek üzere.